Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim abicim. Arkadaşlar bugün geçen gün hatırlarsanız, yani geçenlerde hatırlarsanız bir çiftlik kurduk ve orada para falan kazandık arkadaşlar. Şu anda 4000 saniyelim var fakat bunu ben çiftliği 2 ya da 3 kere yaptım arkadaşlar. Toplasam 5 kere zor yapmışımdır yani. Hadi 5 kere diyelim. 5 kere domatesleri sattım ve 4000 sanil kazandım bak. Gerçekten çiftlikte çok para var abi. Yani tarlayı ki pardon çiftlik diyorum. Tarlada gerçekten çok para var. Bakın ben 5 kere yaptım en fazla ve 4000 oldu. 2000 sanil ya. Kaç saatte? 1 ya da 1,5 saatte 2000 sanil kazanıyorsunuz ya. Yaptığınız şey de beklemek sadece bak. Tarlaları ektikten sonra arkadaşlar, tamam mı? Yarım saat bekleme süresi var. Yarım saat sonra hazır oluyorlar. Onları alıyorsunuz ve satıyorsunuz bak. Bildiğiniz 2000 dolar falan. Yani 2000 sanil geliyor abi, dolar nereden çıktıysa. 2000 sanil kazanıyorsunuz ya. 1 saatte ya da 1,5 saatte. 1 ya da 1,5 saatte gördüğünüz gibi 2000 sanil kazandım abi. Yaptığınız şey sadece beklemek. Gidin arkadaşlarınızla konuşun. Zaten hazır olduğu zaman sağ alt hani uyarı mesajları geliyor ya abi. Oraya geliyor. Bu arada gerçekten sonuçta fazla kişiler var ya. Kaç kişi var sanırım? 2700 kişi, güzel. Buraları eskiden doluydu bu caddeler falan. Yine dolmaya başlamış. Çok iyi abi. Bir de diğer videoda şey düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse bir sanil çekeceğim. Diamond alacağım. Bir de artık kıyafetleri değiştirme vakti geldi. Bu ne abi ya? Şuraya bak ya. Fakir geziyoruz ya. Ya zaten şeylerimiz var. Nerede o kıyafetler var? Aslında güzel bir kıyafet şimdi alırım. Dizerim de. Ben bunları harcamak istemiyorum şimdi. Bunlar hep kalsın. Mesela bunu alırım, tamam mı? Ondan sonra bunu giyerim babacım. Tamam mı? Ondan sonra altına da mesela bu nasıl? Bu nasıl? Ayakkabı, bir tane ayakkabı falan alırım. Yani para da var şu an. Şey, bilekli ayakkabı var ya bir tane. Converse'e benziyor arkadaşlar. O işte. Onu alırım. Bir de saçımı yaparım, tamam babacım yani de yapabilirim şu anda, alabilirim ikisi. Yani saçla ayakkabı alabilirim şu an. Oo, nasıl kastı oyun ha? Ha, düzeldi. Girince ilk girdiğimizde birazcık donmalar yaşanıyor, sonradan düzeliyor gerçi de. Mesela bakın şu an ben saçımı da yapabilirim ya. 150 saniye miydi, 100 saniye de işte VIP kart yok ki. Anemon'a giremiyorum babacım. Anemon'a giremiyoruz ya. Yani buradaki saç tasarımlarına kaldık. Mesela giriyorum buraya. Aha. Şimdi saç tasarıma tıkladım. Tamam mı? Bu ne lan? Trend fötr şapka. Oğlum bu ne? Heh bak mesela bu ne? Yok bu kötü. Zaten 120 saniye de verilmez. Sokak tarzı falan. Dur bakayım ben bir şimdi kendime bir saç modeli bakacağım şuradan. Benim eski kullandığım güzel aslında. Nerede o? Yanları şey olan. Nerede lan o? Bir bakayım hemen. Bu muydu? Aynen bu. Aha 3900 saniymiş. Yani bu saç stili güzel aslında da. Ama almayacağım ya, alırım da.
Bunun sakallısı var arkadaşlar Diamond Club'da. O yüzden onu alacağım. Bir de parti saç modeli de güzel. Eskiden arkadaşlar 2007 Sanalikası'nda falan en ünlü erkek saç modeli şuydu bak. Parti yazıyorsun. Aha buydu bak. Adamlar bunu beyaz yapıyordu çat. Bak bu saç modeli çok ünlüydü zamanında ama şimdi yani kötü yani. Yeniler çıktığı için bunu ben artık beğenmiyorum ya. Aa bu ne lan 50 şey. Parti saç modeli. Yok bunların hepsi kötü. En güzeli bu abicim yani. Yine eski yani şu anlık bu yani eskiye göre bu güzel. New diyor lan bir de niye new diyor? Ha eskiden renk seçeneği mi yoktu bunda yoksa? Mavisi mi çıkmış bunun? Yok artık be kardeşim. Yeşil ne lan? Yeşil saç ne? Olmaz yeşil. Bırak. Yani alabilirim de normalde ama almak istemiyorum. Şimdi biz gene gidelim çiftliğimize ekelim, tarlamıza ekelim. Bir domatesleri alalım. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Domates alıyorsunuz ya 12 tane alın, sonra ekin. Ektikten sonra hazır oluyor ya babacım. Hazır olduktan sonra lütfen 12 tanesini gene ekin, sonra satmaya götürün. Dediğimi inşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Önce 12 tane alıyoruz buradan. İşte ben size göster. Buna adam görünmez. Önce girelim buraya. Ha, girdik ya. Şimdi ben iki kere o hataya düştüm. Normalde daha fazla sanelim vardı. Şuraya giriyorsun babacım. Tamam mı? Girdin. Yok pardon. Şuraya giriyorsun. Şuradan 12 tane al babacım. 12 tane bak. Kaç dolar? 480 dolar. Tamam mı? Güvenlik anahtarı diyor. Şunu yaz. Tamam. Bak gitti 480 saniye. Tamam. 3600'e indi. Sonra bunu ektikten sonra arkadaşlar hazır oluyor ya. Hazır olduğunda mesela bir tanesinden bir ekişten 6 tane falan veriyordu. 4 tane veriyordu. Çok iyi bir para veriyor yani. Tamam mı? Göreceksiniz şimdi zaten. Ben anlatacağım size. Şimdi gidelim mi? Anemo sitesine girebilseydik arkadaşlar oraya ekecektim ama maalesef oraya ekemiyorum. Başka bahçeli evim yani bir Anemo'da var. Bir Albus'ta var. Bir de nerede olması lazımdı? Bir de kafem var. Kafesi uzak düşüyor ama ya. Hani kafe birazcık daha uzak. Bu daha yakın. Yok lan kafe mi daha yakın? Yok. Her neyse işte ya. Oh, bu arada çay içiyorum beyler, kusura bakmayın bayanlar. <laughs> Şimdi dur. Arkadaşlarıma olan neye tıkladım ki ben? Ha. Bak geldik buraya babacım. Şöyle bir hata da var. Bazen tarlayı yanlış ektiği için böyle tarla ekili olmamalıdır diyor. O sorunu da sizinle çözeceğiz şimdi. Evet şimdi bu oda yüklene kadar aylar yıllar. Bu kadar güzel odayı yükleyemiyor oyun. Görüyorsunuz değil mi bak. Bak şimdi indik buraya babacım. Bu arada inmek için şöyle sol tık yapın ve aşağı indirin. Böyle aşağı yukarı yapabilirsiniz. Bunu da öğrenmiş oldunuz şimdi. Evet çiftlik ürünleri 12 tane domatomuz var. Bak bir tanesini buraya çat. Haydi babacım 2. Evet ekildi. Ondan sonra bir tanesini buraya. Bir tanesini buraya. Hepsini böyle yavaş yavaş ektik mi?
Ektik babacım. Ekince arkadaşlar size bu ekinler hazır olduğu zaman, tamam bak ekinler hazır olacaktır. Hazır olduğu zaman 12 tanesini envanterinizde bırakacaksınız yani. Hani geldiği zaman envanterde 50 tane falan olacak abi. Yaklaşık 50 tane, yani 20 tane 30 tane olacak tabi de. 12 tanesini tekrardan ekeceksiniz. Ondan sonra satmaya götüreceksiniz geri kalanını. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Şunu da son ekişim. Evet. Şimdi yarım saat süre var arkadaşlar. Bakın tıklıyorum buraya. Tarla ikili domates 29 dakika 58 saniye. 30 dakika sonra bunlar hazır olacak. Hazır olduğunuz zaman hepsine sol tık tıklayacaksınız. Tek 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 tek. Böyle. Sonra buraya envantere gelecek. Çiftlik ürünlerine. Geldikten sonra tekrardan 12 tane ekeceksiniz ve satmaya götüreceksiniz. Umarım anlatabilmişimdir abi. Hemen evimizden çıkalım. Bu arada evimiz güzel değil mi ya? Beğendiniz mi evimizi? Daha fazla şeyler almayı düşünüyorum. Anemon'da da birazcık şey dizdim. Sevgi, dur sevgi apartmanını göstereyim. Ben hiç sevgi apartmanına gitmedim. Gerçekten diyorum bak şunu söyleyeyim. Benim kaç yıldır sevgi apartmanında son daire bir evim var. Lüks mü ne deniyor ona bilmiyorum. Lüks bir şey var. Ama onun için hiç düzmedim. Bak kaç yıl oldu hiç girmedim bak. Sevgi apart. Aha adam ilaçlıyor. Aa! Yavaş yavaş. <laughs> Bize geldi paşam. Heh. Sevgi apartmanındaki kaç yıldır evim var bak. 5-10 yıldır ama içine hiç girmedim bak hiç. Neredeyse hiç girmedim ya. Toplasan 2 kere zor girmişimdir arkadaşlar. Bak bu kadar net size söylüyorum. Toplasan 2 kere zor girmişimdir yani. Sevgi apartmanını hiç kullanmıyorum gerçekten. Buna girelim şimdi bak hazır. Gir buraya şimdi. Evet. Şuradan da buraya geçelim. Gir Hakan oraya. Aferin Hakan, girdin oraya. Oo! Oh, oh, vay, sevgi apartmanı bu kadar dolu muydu babacım ya? Her neyse giriyoruz. Bak ha, 1+0 lüks daire. Selamla. O, bu ne lan? Ana ben evimi ne ara böyle yaptım hatırlamıyorum bile. Ulan böyle mi yapmışım ben bu evi? Bu ne lan, buradaki masa nerede? <laughs> Buradaki masa şeyde. Allus'ta. Oğlum ben ne ara böyle bir ev dizmişim lan? Çok kötü olmuş. Çok kötü dizmişim. Kaç yıl önce bunlar vardı herhalde. Ana. Hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz böyle bir ev dizdiğimi? Ama o Albus'u hatırlıyorum. Anemon'u da hatırlıyorum. Bunu hiç hatırlamıyorum. Beşiktaşlı mı? Lan ben Beşiktaşlı değilim ki. <laughs> Beşiktaşlı yatan ne işi var burada mesela? Hangi kafayla yapmışım ben bunu anlamadım ya. Banyoya yok. Küvete bak, küvete. <laughs> Köpürcükler çıkıyor. Dur buraya tuvaletimizi yapalım böyle. Ah, otur oğlum buraya. Ah, ıkın oğlum. Evet tamam git ellerimizi nereden yıkayacağız? Evet lavabo var burada ama. Ah çeşme aktı. Koş koş koş. Mutfak lavabosunda yıkıyoruz elimizi. Koş abicim. Çeşmeyi akıttım vallahi. Ak. Dur dur dur. İsraf etme. Oh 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 oh. Yıka ellerini oğlum. Oh. Evet ellerimizi de yıkadık. Evet bilgisayara bak. 2000 yılından kalma bilgisayar. Lan böyle bilgisayarlar kaldı mı tüplü? Hop. Ta ta ta. Counter Strike 1.6 oynuyoruz şimdi bundan arkadaşlar. <laughs> Vay be. Televizyona bak lan, 90'lı yıllardan kalma. Babacım ben ne yapmışım ya? Bu ne böyle lan, nasıl bir dizim?
Pembe pembe dolap bu ne? Allah aşkına sen ne yaptın buraya Hakan ya? Hakan sen ne yapmışsın buraya Hakan? Evet evim. Oo, dur bakalım. Beni seven <laughs> beni seven eklesin dedi. <laughs> Şöyle gidelim bakalım ne mahallesi. Şuraya bir geçelim. Ve kimse eklemez, ekle beni. <laughs> No stonks. Yazık lan, üzüldüm çocuğa. Büyük ihtimal milleti. Ulan maske nasıl takıyoruz lan? Dur lan birine dokunayım da korona bulaştırayım kendime. Neredeyim ben? Gelmişim. Dur dur dur. Korona. Korona marona bilmem ama yokluğum korona. Hadi bakayım. Esprimizi de yaptık. Selam. Lan bu erkek mi kız mı? Yok maske takmış değil mi bu? Bura tipe bak. <laughs> Şimdi tam bir şey tipi var ha. Anladınız siz. Teşekkür ederim. Evlenelim mi diyor. Ana kaç yaşındasınız oğlum siz? Çocuk çocuk hareketler bir yapıştıracağım. Bir de 21 yaş yazıyor. Kolpaya bak ya. Hayatı kolpa bunların ha. 12 yaşında. Ne diyor? 12 yaşında sırt masajı. <laughs> Oğlum ne oluyor? Bunlar ne yapıyor burada ya? Geç şuraya babacım ya. Hello vay vay. Geç abicim. Ha. Evet, en güzel yer burası. Şuradan şuraya geçelim. Ben tur atlamak istiyorum. Olympus Adası. Ankara'nın Ankaralıymış bak. Ankara Instagram istesen veremem. Eskişehir'de okuyorum. Vallahi şu anda adres verdi çocuk bildiğin. Kardeşim yani niye adres veriyor millete sen? Bu oyunda millete adres verilir mi arkadaşlar? Ay ne güzel, ay ne güzel. Selamun aleyküm. Bakalım insan var mı oyunda? Allah'ın selamını alacak insan var mı? Bakıyoruz. Allah'ın selamını alan yok. Sizi Allah kahretmesin. <laughs> Ya yeter valla, bu kıyafetin gerçekten çok etkisi var arkadaşlar ya. Gerçekten çok etkisi var abicim bak. Şu kıyafetin bak. Hah, aha. Helal lan. Aleyküm selam dedi, helal olsun lan sana. Yemin ediyorum bak. Bu kız bak aha bak tanıdı herhalde beni, buraya geldi kaçtı. Kim lan bu? Limmiş, beni seveni severim. Oo, beni seveni <laughs> seni seveni <laughs> ne diyorum lan ben? Senin yaş kaç? Alo. Benim yaşım 9. Evlenelim mi? Evlenelim mi? Yaşım 9. 20 canım sen. Evet. Ya abi ya vallahi ya ben bu kıyafetleri almak istiyorum artık, yeter. 20 yeter la konuşamadım. 21 okudum ya ondan öyle konuşamadım. Yani kıyafet harbi almalıyız bak. Bu arada en sevdiğim saç modeli aha. Bak saç dedim böyle olur babacım. Saç böyle yapacaksın. Saç dedim böyle olacak ya. Bakayım. Bak bu da benim saçtan yapmışım. Mosmor. Bunu biz hangi kafayla yaptık? Bak bu kaçıncı nesil? Bu da eski nesildir yani büyük ihtimal. Kaç? 7. nesil. Bu ne lan? 7. nesil bu aynen. O ne lan 7. nesil ne? 7. nesil 2016 mı? Ne bileyim. Bak, aha, aha saça bak, gördünüz mü? Ne güzel. Oo, manitaları almışlar buraya gelmişler.
Selam. <laughs> Bak millet manitalarıyla sohbet ediyor. Biz oyunda fakir ol. Aa yoyo lan. Yoyo kaldı mı? Gitmedim ama herkes çok güzel. As. Helal. Aslan parçasına bak sen. Aslan parçası. Lan bu da mı saçını benim gibi yapmış? Yoksa bu aynı kişi mi? Aa değilmiş. Kaçıncı nesil? Bu da 7. nesil. Aynı kişi mi lan? Ne yaparsınız? Ne yaparsınız? Ha tamam, fısıldamaya başladılar. Kuydonoya bu değil mi? Kuydonoya. Aynen, fısıldamaya başladıklarına göre biz böyle gidelim. <laughs> Orada gizli şeyler dönecek. <laughs> Arkadaşlarımdan kim online? Aslı, Yezgi, Stunter. O kimdi lan? Hristiyan işareti var. Şerefsiz ateist. <laughs> Ateist değil de. <laughs> Ne oluyor lan burada? Oynama şıkıdım. <laughs> Şıkıdım şıkıdım. Evet. O arkadaşlar belki dizi çekeriz ha. Sanalika dizisi. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aptalları tanıtacağım. <laughs> Oğlum bu ne burada, ne yapıyorsunuz ya? Vankiye. Vankiye budur kesin. Bak bak, tek attım. Oğlum artık eğlenemiyorum ya yani oyunda. Ama eğleniriz, bir sıkıntı yok. Of. Sen nesin öyle? <laughs> Videoya ne oldu? <laughs> Meşhur olacaktım. Kamiller işte bunlar, boş insanlar. Aa! Hediye kutusu. Aha verdi gel. Hadi bakayım. Hadi Allah'ım ne çıktı bana? Hadi. Bırak! Kay kay ne? Kay kay ne? Lan şaka maka hediye kutusunu bulduk ha. Kaykay kullanacağım. Nasıl kullanıyoruz kaykayı? Daha hızlı giderim. Belki diyecektim de yok. Aynı hızda gidiyor değil mi? Oo benim ışıklı topum varmış ya. Gitarım varmış. Bu ne? Kırmızı tef ne lan? Ağız mı bu ne? Ha şey sallama şey mi acaba? Oynama şıkıdım şıkıdım. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda <laughs> buradan evine de şifre koymuş. Nereye gitti bu ki? Allah kendi ağzını yüzüne. Geç buraya. Burada çok arkadaşlar en sıkıntı şey böyle geçmek ya. Ben niye metroya binmedim ki? 2 saniyede orada olacaktım. 2 saniyede orada olmak varken. Aha. Bu kim lan? Bak daha ilk bak. Gördünüz mü? İlk ilgimi çeken bu oldu. Bak tak diye böyle şak diye baktım. Çünkü bunların saçı efsane oldu. Bu 7. nesilde sıkıntı var ha. Allah sıkıntı var 7. nesilde. Oo millete bak sen. Hop şinanay. Oyna yavrum oyna. <laughs> Tinanay tinanay tinaninanay. <laughs> Geri dönmüştü lan. Selam aleyküm selam. Bak bu kız beni takip ediyor. Aşık oldu bana bak. <laughs> Gel gel. Takip ediyorsan beni gel gel. Devam devam ileriye. Hoppa. Arkadaşlar artık harbi ki. Oo ulan bütün caddeler dolu. Bütün caddeler dolu ha. Bütün caddeler. Çilek. Selamun aleyküm. Dostum bir şey soracaktım.
Dostum. Dostum bir şey sorabilir miyim size? <laughs> Ey Allah'ım yarabbim. İsmin ne dostum? <laughs> Dostum ismin ne dostum? Sor hemen git. Gitmiyorum. Az ötede dur. Dur. Elimi omzuna attım. Kardeşimsin benim. <laughs> Ne haber dostum? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yakışıklıyım tabii ki de. Kardeş ayağı göt ayağı. <laughs> Yakışıklıyım tabii ki de ama siz benim yerine yakışıklıysan oturabilirim. Dur lan Insta Hakan Unique al lan al. Zaten Instagram'ı kesin gördüğü zaman yani kesin yani. Kesin yani Instagram'ı gördüğü zaman tamam der yani kesin. Doğru doğru Kur'an çarptı. <laughs> Vallahi doğru. Insta Hakan 12. Yüzümü görürsün. Insta Hakan 12. Al be kardeşim al al. Pezevenk bunlar yakışıklı olsa değilim derdi. Vallahi yakışıklı değilim ki ben zaten. <laughs> Lan git bak. Instagram, Insta Hakan 12. Al bak. Narsist ne lan? Narsist, anarşist o Kamil. Bunlar konuşmasını. Bakın Instagram'a, Insta. Ya koçum diyor 9 yaşında bir vuracağım. Ben de 9 yaşındaki insanlarla muhatap oluyorum. Vallahi 9 yaşındaki insanlarla muhatap oluyorum. Çık şuradan ya. Sağdan ben baktım tip. <laughs> Bok baktı. Bakmadı ki, fotoğraf yok ki. Fotoğraf yok, nasıl baktın? <laughs> Fotoğraf yok, nasıl baktın babacım? Ya bunlar var ya çok akıllı ha. Vallahi. Fuck yeah. Bunlar var ya tam dayaklık. Gıcık oldum ha. Var ya bunlar ana baca bir gireceksin. Oyun diye girmiyorum ha. Neyse. Evet arkadaşlar 3 tane salak aptallar. Dur şimdi. El sallayın videodasınız. YouTube Hakan 12. Bütün mallar beni buluyor aslında abi. <laughs> Oğlum lan boş konuşuyor. Harbi boş konuşuyor ha. Evet boş insanlardan ayrıldık ve buraya geldik. Evet dur bakalım. Burada da zenginler takılıyor ya. Biz de böyle kıyafetimiz olsaydı var ya. Oğlum benim niye kıyafetim yok ya? Eskiden harbi çok güzeldi. Her neyse babacım burada videoyu bitirelim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.